Merhaba. İnsanoğlu, tüm hayvanlar hep ateşten korktu. Özellikle böcekler ateşten mutlaka kaçtılar. O yüzden kamplarda falan hep ateş yakılıyor biliyorsunuz. Fakat tarihin ve bilimin çözemediği bir uçan böcek var. Ateşten kaçmak yerine onu gördüğünde etrafında dolaşıp ve nihayetinde içine girip can veriyor. Helikopter böceği veya pervane böceği diye adlandırılan bu böcek bilim tarafından inceleniyor ve bilimin açıklaması şu önemli değil. Bilimin açıklaması şu. Pervane böceği ateşe aşık. Yani bile bile yanıyor. Bile bile yananlar hoş geldiniz.
Ceyhun'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu çok önemli bir böcek, pervane böceği biliyorsun.
Bilmiyordum.
Bunu anlatan bir şarkı var. Lütfen bu anlattığım pervane böceğinin ateşe aşkını, Mevlevilerin Allah aşkına dönmesine benzeten, uyumlayan çok güzel bir şarkı var. Sertab Erener Masal şarkısı ve Zuhal Olcay'dan Pervane şarkısı. Bunları da bu bilgilerin üzerine dinlesinler. Bu anlattığım şeyi izah eder o şarkılarda.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, hiçbir şey yapamazsınız ben.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ceyhun'cum bugün sen geliyorsun diye sandıktan bayramlıklarımı çıkardım.
Evet.
Ve tepeden aşağı deli kızın çeyizi gibi
Kırmızıları giymişsin. Kırmızı olmuş, evet. Çok güzel. Bence bir kadına en yakışan renk kırmızı.
bir kadına.
Evet, yani bir dünyanın güzel varlığı olan kadın değil mi abi?
Ya.
Biz biraz daha şekilsiziz ya. Kadının en güzel hali kırmızılı hali diyorum.
Aha, peki tamam. Hani yani her kadına yakışan renk farklıdır diye düşünüyordum ben ama kırmızı bence erkeklerin bir kırmızıya karşı bir şeyi var, ilgisi.
Bence türünüzün rengi. Türünüzün rengi diyebiliriz bence kırmızı. Sonra şey de abi mor mesela. Mordan bahsedelim biraz. Mor nedir? Mor en son bulunan renktir. Mor asaletin, iktidarın, gücün rengidir. Sadece bazı insanlar mor giymişlerdir tarih boyu. Dikkat et. Muhteşem Yüzyılda bile Hürrem nikah basana kadar mor giymiyor.
Seninle en son, ama en son değil ya, bir önceki bir organizasyonumuzda mor giydiğimde bana uzun uzun anlatmıştım bunu.
Evet. Yakışır.
<laughs> Bugün Sahne 21 üzerinden gerçekleştiriyoruz yayınımızı ve bu Sahne 21'in isim babası sen misin?
Evet, benim 21, benim anneciğimle rahmetliyle aramızdaki yaş farkım. Ben bunu anladığım günden beri 21'i kendime bir şiar, bir yol edindim. Çetin abiyle de burada çok güzel organizasyonlar yaptık. O günlerde adını da 21 koymuştuk. O da sağ olsun taşıyor hala 21'i. Ben de çok mutluyum burada olmaktan.
21'in senin hayatında çok önemli yerleri var.
Evet.
Yani televizyon programı yaptın, sahneye ismini verdin, dövmen var.
Kolumda da var. Evet. Evet.
Bunu birçok yerde hani...
Karşıma çıkıyor, evet. Ben bir motosiklet alıyorum. 7 tane, 3 aşağı 5 tane rakam var.
3 tane harf var. O 5 rakam mutlaka 21 oluyor mesela, düşün. Ben bilmiyorum onun 21 olduğunu ama alırken. Bana devlet veriyor zaten o plakayı.
Aa.
Ben istemiyorum ki.
Peki.
Böyle tesadüfler de var. Seviyorum yani 21'i. Bir de 21 biliyorsun 4,5 sene bu ülkenin spor ve kahkahasını birleştiren bir programın adıydı. Onun adını da ben koymadım mesela. Ben gittiğim adı 21'di.
Aa, çok enteresan.
Hatta ben 27. programı sundum. Bir sezon yapmışlardı Melih abiyle. Tanem Simar arkadaşlarımız yapmıştı.
Peki ben sana daha önce anlatmış mıydım bilmiyorum. Hani 21'in pardon.
Söyle. Bu programımızın logo hareketi mi?
<laughs> Aynen öyle, budur.
Evet, tamam.
<laughs> Aşko.
Adı ne bu videonun?
Aşko.
He, Hap Bilgiler. Hap Bilgiler.
Evet, senden bugün tonlarca hap bilgi alacağız.
Evet, tam benlik.
Tam senlik. Ben sana evet, bugün ben sana daha önce bahsetmiş miydim bilmiyorum.
Pervaneyle başladık, gördün.
21'in benim de hayatımda çok önemli bir yeri var.
Aa, olmalı.
Son 25-26 yıldır çok önemli bir yeri var. Hala çok aktif olarak 21'i kullanırım her yerde. Songül alttan tire 21 filan Crazy Girl, Gmail.
Neden? Bir de şey biliyorsun, 21 ruhun ağırlığı derler. Biliyor musun onu?
Onu bilmiyorum.
Bir insanın ölmeden önceki kilosuyla öldükten sonraki hemen tatlı kilosu 21 gram eksikmiş sadece. Buna da ruhun ağırlığı derler. Hap bilgiler.
Şöyle, sen çok bu kadar anlamlı bilgiler paylaşırken ben paylaşımı bilemedim. Ben lise yıllarımda Portekizli futbolcu Nuno Gomes'e çok aşıktım.
Nuno Gomez, evet.
Evet, Nuno Gomez kalmadı ortalıkta, yani 21 kalmadı ortalıkta ama benim hala hayatımda 21'in yeri var yani.
Nuno Gomez çok iyiydi. Evet. Güzel bir konsantrasyon sebebi, odaklanma şeyin değişik olabilir tabii.
<laughs>
Ama şu da var mesela, 21 bir alışkanlığın veya alışkanlığı bırakmanın şifresidir aynı zamanda. Yani şu, başka bir ifadeyle şöyle bir hap bilgi verelim. Bir şeyi 21 gün yaparsanız alışkanlık haline getirirsiniz. Bir şeyi 21 gün yapmazsanız alışkanlığınızı bırakmış olursunuz.
Sen bu kadar anlamlı konuşurken benim bu kadar aşık aşk meşk olaylarına bağlamış oluşum birazcık.
Yok ya, saçmalama. Senin kendini hırpalamana bayılıyorum ama şimdi yapma.
<laughs> Peki tamam. Ceyhun, seni en yakınlarına sordum ve 4 popüler cevap aldım.
Yakınlarımı mı aradın?
Evet.
Aşağılık köpek.
<laughs>
<laughs> Pis yakınlarım ne dediler? <laughs>
Hayvanlar hakkında fazla bilgilidir. Çoğu insanın bilmediği şeyleri bilir.
Hayır.
Mesela...
Hangi hayvanı sor bana, bir hayvan sor. Aslan mesela.
Aha, aslan peki.
Aslanla ilgili çok üzüleceğimiz bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Aslanın hikayesi dünyada duyacağınız en hüzünlü hikayedir.
Nasıl?
Bir kere çok bilinen yanlışları hemen düzeltelim. Aslan ormanların kralı değildir. Çünkü aslan ormanda yaşamaz. Aslan ovada yaşar. Aslan göremediği bir yere girmez. Hakim olamadığı bir alana girmez aslan. O ovayı da ormanın bir içerisinde kabul ediyorlar herhalde. O yüzden ormanların kralı diyorlar. Aslanın görevi, o bildiğimiz aslan var ya, şu Cem abinin fönlü dedi ya, Cem Yılmaz'ın. Fön çektiren aslan var ya, o aslanın aslında hiçbir numarası yok. Numarası şu, wow diyor, bağırıyor ya. Eğer duyuyorsan <laughs> uzaklaşacaksın. Aslan benim bölgeme girme diyor o kükremeyle. Sen o sesi duymuyor olman lazım, anladın? Bu bir. İkincisi, yılda 2 defa ağır bir şekilde sevişiyor. Hanımefendiler var, 7-8 aslan var, onlar sırayla sevişiyor. Ve bir av falan kovalama becerisi yok. Kızlar avlanıyor. Kız aslanlar avı getiriyorlar ya, yemiyorlar biliyor musunuz? Önüne bırakıyorlar, baba geliyor, yiyor, yiyor, yiyor. Çocuklara bile yedirmiyor. Kendi doyduktan sonra kalanlarla hanımlar ve çocuklar doyuyor.
Aha.
Bir gün genç bir aslan gelip bu bizim aslanın sesine rağmen alttan ooo diye kükrüyor.
Sen benim mekanıma ne kükrüyorsun lan diye başlar bunu dövüyor, tokatlıyor genç aslanı gönderiyor. 3 ay sonra aslan yine geliyor. Bu sefer daha olmuş, bu da daha yaşlı. Bu gidip gelmelerden bir tanesinde aslan ya dövülüyor ve kovuluyor ya da ölüyor orada. Genç aslan geçiyor koloninin başına. Bu sefer genç aslan herkesle sevişip herkese kükremeye devam ediyor. Bu döngü böyle devam ederken o giden kral var ya, tahttan düşen kral. Onun hüzünlü bir yürüyüşü var o aslanın. Aslan neyi fark ediyor biliyor musunuz? Ormanda ne yapmak zorunda?
Hayatta kalmak zorunda.
Hayatta kalmak için ne yapmak zorunda? Bir şey yemek zorunda değil mi?
Evet, yemek zorunda.
Avlanmayı bilmediğini anlıyor.
Şaka yapıyorsun.
E kızlar avlandı ya sabahtan beri.
Ormanların kralı dediğimiz aslan...
Değil işte. Aslında ormanda ölüyor. Hem de leşli leşi yeniyor. Maalesef çakallar, sırtlanlar yiyor o aslanı.
Ne diyorsun? Ormanların kralı dedik.
Maalesef hiçbir krallık göründüğü gibi değil.
Ay Ceyhun, ben şey çok merak ediyorum. Pandalar. Tam kendime çok böyle özdeşleştirdim.
Pandalar tembel hayvanla yarışıyorlar tembellikte.
Evet, depresyondayken o yuvarlanmaları falan.
Çünkü tembel hayvanın adı tembel, kendi adı tembel biliyorsun ona rağmen.
Evet.
Ya pandalar biz niye geldik bu dünyaya diye düşünüyorlar.
<laughs>
Sevişmek istemiyorlar, öpüşmek istemiyorlar. Sadece bambu yiyip uyumak istiyorlar.
Hep yorgun.
Ve tabii ki böyle yumuş görüntüler için kızlar çok seviyor pandaları. Benim genç kızlara tavsiyem kızıl pandalar. Herkes onu keşfetmemiştir. Kızıl pandayı keşfediniz. Kızıl panda ayı gibi görünür ama pandadır.
Hı.
Evet görecekler. Bu Google'a baksınlar. Kızıl panda kontrol alt delete.
Son zamanlarda bir ev arkadaşım var.
<laughs> Evet bir kedi benim evime girmek için çok uğraştı. 4 ay kadar uğraştı. Ben onu besliyordum zaten ama kapımız önündeydi. Daha doğrusu apartmanda besleniyordu kendisi. Yan komşumuz besliyordu. Hanımefendi taşınınca bana kaldı biraz sorumluluğu. Bir candır. Kedi sevmek veya bir başka hayvan sevmek yahu bir şeyi sevmek insana iyi gelir.
Doğru.
Öyle diyelim.
Tamam. Peki ikinci popüler cevaptayız.
Evet.
İnanılmaz sakardır. Çevresinde şişe ya da bardak tutmamaya çalışırız. Çünkü mutlaka kırar.
Bunu söyleyen kim?
İsim veremem.
İsim bu dört kişiyi evlerinden ayrı ayrı aldırıp bu akşam kardeşim ben gizli sakarım. Benim adım, benim kategorim gizli sakar. Niye söylüyorsunuz? Sakarım.
Neyse, evet.
Sakarımdır.
Seninle yeni tanışanlar
Böyle rahmetli anneciğim böyle izlerdi. Bak göstereyim ben de yürürken böyle şişeler falan var ya, su şişeleri.
<laughs>
Ayağım falan ona böyle teğet geçiyor falan, tabii dikkat etmiyorum anlatırken falan. Annem böyle ay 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 diye izliyor sürekli, bir şey olacak, düşecek miyim falan. Ayakkabılarım açıksa. Mesela şeyim açıktır genelde ve basarım ona. Ayakkabımın bağcığına.
kanatır.
Evet. Yok yani düşürürüm böyle. Düşerim sakarım hakikaten.
Peki. Aa, buna ben de çok şahit oldum. Mutlaka eşya kaybeder, kulaklık, gözlük, eldiven. Burada çok aramışlığımız var.
Evet. Çok dağınımdır. Çok dağınımdır bu ama genelde böyle kendimi zeki insanlar kategorisinde soktuğum tek an bu. Zeki insanlar ortak özelliği çok dağınıklarmış.
Aha.
Belki ben de zekiyimdir diye. <laughs> Evet.
Tamam, ben bundan sonra bunu ben de satarım. Ben de çok dağınığım çünkü.
Evet, evet. Evet.
Aa, şahane bir şey. Futbolu sıkı takip eder.
Evet, futbolun tarihini de bilirim, bilimini de size merak ederim.
Aksiyon...
Size futbolla ilgili güzel bir bilgi de vereceğim az sonra. Sen devam et sonra.
Burada versene.
Tamam, burada vereyim. Evet, futbol öncelikle nedir? Çinlilerin de top oynadığı biliniyor. Hep bu böyle Çin'de midir, Antik Yunan'da mıdır, eski Mısır'da mıdır futbolun atası falan deniyor ama gerçekten İngiltere olmasının bir sebebi var. Çünkü gerçekten İngiltere'den başka yerlerde de daha önce oynanmış ama o futbol değil. O bir topun peşinden kuralsızca koşma. Futbolun kurallarını koyan International Board isimli bir kurul. Bu kurul da İngilizlerin kurduğu, yani daha doğrusu bir Birleşik Krallığın kurduğu bir kurul. İçinde Galli, İrlandalı, İskoç ve işte tabii ki İngilizler var. Ve bu insanlar demişler ki kardeşim bunun bir kuralı olsun. Birincisi maçların bir süresi olsun. <laughs> Hava kararına kadar oynuyorlarmış eskiden.
Başlarım. Oo.
Tabii ki. Gole göre biz sokak, sen bilmezsin belki, sokak çocukları da bize eski çok çocuklarıyız. Bizim de şey yapardık. Hava kararına kadar, annemiz çağırana kadar, ezan okunana kadar maç devam ederdi. 10'da biter falan derdik. 5'te devre 10'da biter falan. Kardeşler de bilirler.
Sabah başlayıp gece yarısına kadar.
Ya akşam mı öğleden sonra başlayıp falan diyebiliriz. Sabah değil de. Neyse, futbolun kurallarını koyan İngilizler futbolun kurallarını tanıtmak için birer futbol topu alıp birer ülke seçip gemilerle ülkelere gitmişler.
Hı hı.
Arjantin'den Avustralya'ya, Hindistan'dan İzmir'e kadar futbol topunu getirmişler. Kraliçe Victoria'nın posterini asmışlar. Bakın buna top derler, bu da sahibi demişler. Ve futbol öyle yaygınlaşmış.
Müthiş bir şey ya futbol.
Rica ederim. <laughs> Ben diyorum.
Bütün yani dil, din, ırk ayrımı olmadan.
Güzel bir kız geldi. Evet.
Evet, güzel bir kız geldi. Dil.
Güzel bir kız daha geldi.
Teşekkür ederim. Kendi üstüme alındım hemen.
Nes de var çünkü burada o yüzden.
Pardon. <laughs> Aksiyon, polisiye film ve dizileri hiç kaçırmaz. Boş olduğu zaman mutlaka izleyecek polisiye bir film ya da dizi bulur, izler.
Aslında ben Sherlock Holmes hayranıyım. Buradan ufak bir hap bilgiye de Sherlock Holmes bilgisi verelim. Sherlock Holmes dünyanın en ilginç karakteri, kurgusal bir karakteri malumunuz yazılmış. Fakat gerçek olmasıyla ilgili büyük bir şüphe var. Hikayeye şuradan başlayalım. Arthur Conan Doyle isimli yazar zaten tarih yazıları yazdığı Stat Magazine isimli dergiye talep üzerine bir arkadaşına da çizgi, roman, karikatür çizdirerek bir polisiye hikaye yazar. Bu polisiye hikaye Sherlock Holmes'le ilgilidir. Sherlock Holmes'un diğer polisiye hikayelerinden en büyük özelliği şudur. Sherlock Holmes'e kadar hiçbir suç çözülemez. Sadece tesadüfen veya itirafla çözülür. Bir suçun nasıl işlendiğini, nereden geldiğini, tümden gelimi ilk defa Sir Arthur Conan Doyle yapmıştır. Adli tıp biliminin kurucusu Sherlock Holmes'tur. O yüzden Sherlock Holmes hayranlığımdan dolayı birçok şey okudum, izledim. O ve polisiye macera konusuna o muhbir arkadaşların söylediği gibi gerçekten alaka gösterdim.
Evet, muhbirlerim var. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Sherlock Holmes'le ilgili bir iki bilgi verelim, ilginç bilgi.
Evet.
Sherlock Holmes'u yazmaya başladıktan sonra bilmiyorlar da bu kadar ilgi göstereceğini. O kadar çok ilgi görüyor ki 28 ülkeye çevriliyor Sherlock Holmes'un maceraları. Bir ülkede bizimki.
Hı.
Bir Osmanlı padişahı Sherlock Holmes hayranı.
Kim?
Abdülhamit.
Gerçekten.
Evet, ikinci Abdülhamit Sherlock Holmes'u George Paşa'ya çevirttirip <coughs> eski bir İngiliz sarayda çalışıyor ve Sherlock Holmes'le tanışmak için de yazarı Sir Arthur Conan Doyle'u memleketimize çağırıyor. Görüşemiyorlar Varyant Otya'nın kitabına göre ama kurgusal bir kitap yazılıyor bu ziyaretle ilgili, İstanbul'a geliyor kendisi. Bununla ilgili sana çok ilginç bir şey daha söyleyebilirim. Arthur Conan Doyle'un Sir oluşuyla ilgili. Arthur Conan Doyle o kadar sıkılıyor ki Sherlock Holmes'tan öldürüyor bir yerde. Rheinbach şelalesinden atlıyor düşmanıyla beraber ölüyor. Ve herkes tekrar yaz, tekrar yaz, ölmesin falan derken hayır ya abi yeter, sıkıldım sizden diyor. Ben yıllarca tarih yazıları yazdım, bir tane mektup gelmedi be. Enayi bir Sherlock Holmes yazıyorum, beni bunalttınız diyor. 100 almam gereken 1000 istiyorum, 1000 verdiler para diyor. Bu kadar yaz diye yani. Yazmıyorum. Fakat birisi çağırıyor ve diyor ki lütfen yazmanı rica ediyorum şekerim diyor ve tabii efendim hemen yazayım diyor. Kim bu çağıran?
Kim?
Kraliçe Elizabeth. Ve kendisi o gün sör oluyor. Kraliçe tarafından sör unvanı veriliyor yani.
Ceyhun, o kadar güzel hikaye anlatıyorsun ki ben seni dinlerken hipnoz oluyorum.
Evet, yalnızım, kızınıza veya evde olan küçük kızınıza beni damat olarak almak isterseniz şartlarım çok açık. Hikaye anlatırım, şömine hissi yaratırım, ayı postunda öpüşürüm. Evet.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Muhbirlerimin bu verdiği bilgi...
Tezgahımı bozuyorsun ama buradan gülerek. <laughs> Evet.
Peki muhbirlerimin verdiği bu bilgiler dışında.
Pis muhbir, dört muhbir, hepinizi bulacağım.
Evet.
Biri ablamdır kesin.
Bilmediğin bir alışkanlığımız ya da ritüelin var mı?
Bilmediğiniz bir alışkanlığım.
Evet.
Her yemekten sonra 40 adım yürürüm.
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim.
Evin içinde.
Neredeysem artık. <laughs>
<laughs>
Pardon, taksi alabilir miyim? Eve gitmem lazım. Neredeyse 40 adım yürürüm.
Ya evde yediğini düşündüm, ne bileyim.
Evet.
Bir anlamı var mı ya? Ne ifade ediyorsun?
Gece yemek yemem.
Ha.
Evet. Bazı şeyleri hiç yemem. Mesela süt ürünlerini yiyemem.
Hmm.
Evet. Elma, meyveleri çok yiyemem. Bazen muz. Yani çok alerjik bir bünyem vardır. Aşka kanarım falan. Böyle tatlı şeylerim var.
Peki gerçekçi misin, hayalperest?
Tabii ki hayalperestim. Benim gerçek canımın ne işi var burada? Deli misin?
Peki süper bir kahraman olsan değiştirmek isteyeceğin ne olurdu?
Ben sana sorayım. Ben sana sorayım, bu klişe sorularla kurtulmuş olalım.
<laughs> Öf.
Öf diyor bak. Şimdi sana bir tane özellik vereceğim.
Ben
Seçeceksin. Ya denizlerin altında deniz karadaymışçasına rahat yaşamayı, balıkları duymayı, anlamayı ya da kuşlarla konuşup uçmayı.
Sünger Bob. Uçmak tabii ki. Martı. Jonathan.
Bizim Fulya var ya, sen tanıyorsun.
Hı hı.
Geçen ona sordum. Ben dedi balıklarla seviyorum. Niye dedim uçmaya? Beni vururlar doktor.
<laughs>
<laughs> Vallahi nasıl yani diyor. Bir şey zannederler vururlar beni diyor.
O zaman Fulya'cığım Sünger Bob.
<laughs> Lan bizim memlekette kanatlı adam olur mu? Biri indirir yani seni, anladın mı? <laughs> Evet.
İndirebiliyorlarsa indirsinler.
İndirirler hayatım.
<laughs> Tamam peki.
<laughs>
Peki tamam. Bundan sonra şey yapacağım senden.
Bir süper gücüm olsa bütün dünyayı ağaç yapardım falan. Böyle güzel yarışmasında mıyız?
<laughs>
<laughs> Kızlar diyorlar ya.
Sana hazırlasaydım keşke soruları.
Yeşili koru.
Peki bir şey soracağım Ceyhun. Sahneye çıktığın ilk günü hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun? 12 Haziran 1985 Kazım Karabekir İlköğretim Okulu Bahçelievler'de anne babamın arkadaşlarına, daha doğrusu arkadaşlarımın anne babalarının olduğu okuldaki son günümüzde Nasrettin Hoca olarak kariyerime başladım.
Aa, fotoğrafını hatırlıyorum. Öyle bir fotoğrafım vardı.
Evet. Yayınlasana burada.
Evet, alır koyarız onu.
Evet, koyuyorum.
Çık. <laughs>
Şey çok enteresan. Şimdi bu insanlar diyorum. Bazı insanlar Cem Yılmaz'ın hikayesinde de bu anıyı duyacaklar. Son yaptığı gösteride anlatıyor Cem abi. Hemen onu da bir açıklık getireyim. Tesadüf bir Cem abiyle aynı okulda birkaç sene arayla mezun olduk.
Aha.
Çünkü aynı mahallenin çocuklarıydık. Tabii o yüzden Cem abinin de böyle bir hikayesi var. Ben ondan çalmıyorum. O da haklı. O da Nasrettin Hoca'yı oynadı. Ben de oynadım. Hatta fotoğrafım da var. Bakın. <laughs> Görüyor musun? Elimde kazan yürüyorum böyle.
Evet evet, hatırlıyorum o fotoğrafı.
Allah'tan fotoğraf var ha. Yoksa adamın hatırasını çaldı zannedeceklerdi. Bir de o daha ünlü, o daha komik. Taklit eden benim.
Biraz bilimsel konuşalım. <laughs> Komedi ve mizahın stres ve mental sağlığı üzerinde olumlu etkilerinin olduğu biliniyor.
Evet, kedi mırlaması gibi.
Sence gülmenin sağlık üzerindeki etkileri neler?
Ya güldüğümüzde devreye giren sistemlerin hiçbiri gülmezken devreye girmiyor. Bu herif iptal oluyor.
Evet.
Gülmek önemli bir şey demek ki. Bir de gülmekle ilgili yine hap bilgi yapalım mı?
Evet.
Neye güldüğünüz zekanızı, nasıl güldüğünüz kültürünüzü ortaya koyar.
Keşke bunu yayından önce...
Yani <laughs> diye gülmek de başka. Çok tatlı, kibar gülüyorsun.
Yani yayından önce böyle, bana böyle taktikler verseydin keşke.
Benim bir arkadaşım var, çok komik, Şenol Sönmez. Selamlar Şenol'a. Türkiye'nin yönetmenlerinden biridir şu anda. Şenol'u ben Bahçelievler çocuğum, Şenol Zeytinburnu çocuğu.
Hı hı.
Bir gün Şenol'la bir takılıyoruz. Yakın arkadaşım olduğu için böyle <laughs> falan yapıyor. Neye gülüyorsun? Yok yok bir şey gülmüyorum. Gülme çalışıyorum dedi. Ne demek lan? Moruk biz çok fakir gülüyoruz dedi ya. Hani sen serplerden dolayı.
Nasıl?
<laughs> Biraz zengin gülüş çalışıyorum dedi.
Zengin gülüşü nasıl olurmuş?
<laughs> Biraz da her şeyin bir farkındayım. Gerekirse sevişirim. <laughs> Gibi böyle.
Tamam, yine beğenmeyeceksin bu soruyu ama hep şey derler ya böyle şimdiki aklım ama gençliğim olsa diye.
Estağfurullah. Ben yaşlı mıyım şimdi yani?
Hayır değil tabii ki ama tecrübelerimizden dolayı.
Nasıl beğeneyim bu soruyu? Evet.
21 yaşındaki sene ne derdin? Sana, sene, bize.
Bak 21 yaşımdaki bana ne desem korkuturdum.
<laughs>
Önce onu söyleyeyim, korkardı yani. Ne söyleyebilir ki yani? Söyleyecek şeyler yok yani. Yaşaması lazım. <laughs>
Bence de ya, yaşanması lazım.
Ona işi denmez.
Ben
Ona aynen yavrum devam. Ben böyle değil.
şu anki aklımla yok. O...
Yani ne desem ki annenin daha çok ara desem ev annem ölecek diyecek. Yani ne bileyim işte o kapıyı açma desem ben de ne olacağını bilmiyorum o kapıyı açmazsa. O yüzden çok geçmiş oynamak tehlikeli. Geleceğimle ilgili bir şey imkan verirsen gelecekteki beni görmek isterim.
Aa, onunla ilgili bir sorun var. Tamam, oraya hiç girme.
Ha gelsin. Tamam.
Söyle, o zaman tamam, evet tamam.
Son 10 dakikam çünkü o yüzden.
Peki 21 yaşındaki sana bir şey söylemek istemiyorsun fakat şöyle başarısızlıkla başa çıkmak için gençlere ne gibi tavsiyelerin olur mesela?
Evet. Söylemem. Tebrik ederim. Kabul edin. Hemen bir hikaye anlatıyorum kısacık.
Evet.
2001 yılında ATV'de Ceyhun Yılmaz Show başladı. <laughs> Allah'ım rüyalarım gerçek oldu. Daha 22 yaşındayım ve çok tatlıydı. 14 program sonunda kaldırıldı. Ve ben ATV'nin genel müdürünü suçladım. Saygılar büyüğüme. Fatih Ediboğlu abimiz. Kameramanlar mutsuzdu diye suçladım, paralarını alamıyorlardı. Organizasyonu suçladım falan. Neyse ben <laughs> askere gittim. 1,5 yılımı aldı. Şunu söylemek. Ben kötüydüm.
İyi değildim ya. Bunu söyleyebilmek çok önemli. Yani hata ben...
Ama bunu şimdi söylüyorsun.
Yok canım, askere gidince hemen söyledim. Şimdi değil.
Askere kaç yaşına gittin?
O gün onu söyleyebildiğim için Sine 5'te 165 program aynısından daha güzelini yaptık. 4,5 yıl Lig TV'de o süreyle yaptık. Şu an beIN Sports falan. Onu söylediğim için hala ışıklarla beraber göz gözeyim. Onu söyleyemezsen, o işi yaşamasan olmuyor zaten demek istiyorum.
Anladım. Ceyhun sen geleceksin diye çok heyecanlandım. Çok hazırlık yaptım. Yakın...
61 yaşındaki halime ne diyeceksin?
Dur bir dakika dur. <laughs>
<laughs> Evet.
Tamam onu biraz sonra alırız.
Tamam.
Normalde iki seçeneğimiz var ama burada ben inisiyatif kullandım. Şiir yazmak mı, stand-up mı, TV'de program yapmak mı?
Aa, TV'de program yapmak diye bir şey yok artık, onu söyleyeyim. YouTube onun adı. Ekranda diyelim. Programı bunu düzeltelim.
Tamam, ekranda diyelim.
Bir tek ışıkları alabilir miyim?
<laughs> Şiir yazmak, stand-up, program yapmak.
<laughs> Şimdi şiir yazmanın bilinen bir faydası yok.
Ekranda. Yok mu? Ya çok romantiksin ama onu söyleyince.
Yaşarken yok yani. Şiir öldükten sonra kıymeti olan bir şey. Yani ben mesela merhaba ben şair mi tanışamıyorum ya kimseyle. Bana şair diyorlar. Ne zaman diyecekler? Vefattan sonra. Ya şair yaşayan bir sıfat değil çünkü. O yüzden onu hemen geç. Diğeri neydi?
Stand-up ve ekranda olmak.
Kusura bakma buldum. Yani sahne aslında öyle. Sahne ve ekran düzeltiyor. Her şeyi düzeltmek zorunda kaldım. Sahnede mi? Sahnede olmak çok önemli bir şey ya.
Gömdün beni ya, gömdün.
Sevgili dostum Songüş.
Teşekkür.
Sahne çok önemli. Yani ekranda yaptığın bir şeyin gıyabında takdir alıyorsun. Ama sahnede nakit alıyorsun takdiri.
Ha, evet.
Çok önemli. Yani göz göze bak bu kardeşlerim gibi.
Anında.
<clears throat> Evet. Bizim için ne ki bir yaratan, üreten bir insan ne ister ki? Takdir edilmek.
Sabah kahvesi mi, gece çayı mı?
<coughs> Geceleri çay içmem. Çayı da zaten sabah içerim tek. Kahveyi bir tek sabah içerim.
Tamam, sabah çayı mı, sabah kahvesi mi?
Gece ne içtim sizi hiç ilgilendirmez.
Tamam, sabah kahvesi mi, sabah çayı mı?
Sabah kahvesi. <laughs> Sabah kahvesi.
Tamam, peki. Radyo programı mı, televizyon şovu mu demeyeceğim artık, podcastlar var.
Ekran mı? Ses, duysun. Odeo mu video mu? Bu soruyu böyle düzelt.
Evet. Odeo mu, video mu?
Evet.
Çaldım senden hemen.
Evet.
Odeo mu, video mu?
Hemen yaz.
<laughs>
Evet. Sen açıklarım önceki Odeo'da. Video biliyorsunuz zaten görsel kutu. Odeo ise sessel kutu oluyor. Odeo. Odeo, video. O yüzden ben sesleri duyan insanların hayal güçlerinin daha geniş olduklarına inanıyorum. Görüntü bizi biraz tembelleştiriyor. Düşündürmüyor.
Evet.
Ama ses hep ürettiriyor. Muhayyile. Eskilerin hayal gücü dedikleri şey sesi daha iyi. Bence ben podcastçiyim ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya gece vakti uyuyacağız ne olsun dersen podcast olsun derim yani. Yalnızsam.
Ben seni tanımadan önce de radyoda sürekli dinlerdim. Akşam işten çıkıp eve giden yol sürecinde dinleyip hatta bitmediyse evde de o kulaklıkla devam ettiğim olmuştu. Evet, dinleyerek insanlara ulaşmak çok daha özel bence.
Bence insanlar en kıymet verdikleri şeyi yataklarına alırlar. Geceleri yani dinlerken. Ben öyle bir şeyler yapmak istiyorum önümüzdeki yıllarda da. Yani yaşlılığım ve vefat sürecimi <laughs> böyle geçirmek istiyorum. <laughs>
Peki, İstanbul Boğazı mı, Ege sahilleri mi?
Yani biz İstanbul'un çocuğuyuz. Bizim annemiz İstanbul. İzmir gibi teyzelerimizi severiz. Amcalarımızı severiz ama İstanbulluyuz. İstanbul'u severiz.
İnsanları güldürmek mi, düşündürmek mi?
Güldürmek tabii ki ya, güldürmek. Sizi kaç kişi Allah aşkına düşünün. Kaç kişi güldürebiliyor sizi ya? Ne kadar az değil mi? Ne kadar kıymetli.
Evet.
Evet.
Bundan başkası zevk var mı?
Peki tamam, bunun hemen akabinde esprili bir sohbet mi, derin bir tartışma mı?
Esprili bir sohbet abi. Derin tartışmalardan kim ne kazanmış Allah aşkına, neler kaybettik.
Aa.
Kaç gece öpüşülemeden geçti efendim tartışmalardan dolayı.
<laughs> Peki tamam.
Flörtöz yani, ilişkisel.
Geçmişe yolculuk mu, geleceği görmek mi?
Az önce söylemiştik, geleceği görmek isterim. Geçmiş yolculuk yaparsam bak bana faydası olur.
Hı hı.
Çünkü geçmişte birçok avantaja ben sahibim. Bir bilen olurum orada.
Hı hı.
Ama gelecekte yeni bir şey öğrenebilirim. 61 yaşındaki halime bakıp iyiysem, elimde böyle bir kadeh bir şey gülümsüyorsam, yanımda böyle sohbet edebileceğim güzel bir hanımefendi varsa falan çok iyi olur yani.
Peki son olarak yabancı filmler mi, yerli filmler mi?
Ya da üç katlı bir evde battaniye ağzını salya akıyor. Sen beni böyle silip sahilde gezdiriyorsun beni.
Kedilerini falan seviyorsun.
<laughs>
9 tane kediyle.
Ne sormuştun?
Yerli film, yabancı film.
Yerli film, yabancı film mi? Güzel filmin yerlisi yabancısı olmaz. Tıpkı işini iyi yapan insanın yerli ve yabancı olmasının önemi olmadığı gibi.
Aa.
Ben güzel film severim. Beni düşündüren sıfır noktasındayız biz her zaman. Bir şeyi izlerken falan bizi bir yere çağırmasını bekleriz. Eksi veya artı beni bir yere götürebilen filmi severim.
Ceyhun'cum ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol Songül'cüğüm.
Seninle açılışı seninle yaptık, kapanışı da seninle yapalım o zaman.
Tamam, sen benim çok sevdiğim dostumsun. Ne zaman çağırsan geliriz.
Çok teşekkür ederim.
Kapanışı şöyle yapalım. Su ile ilgili ilginç bir şey öğrendim. Onu paylaşayım sizinle.
Haydi.
Efendim su insanoğlunun vazgeçilmez bileşeni bence. Çünkü hem içimizde var hem de hep suyun kenarına medeniyet kurmuşuz. Korkmuşuz sudan uzak durmakta. Suyun yıllar sonra söze ve davranışa tepki verdiği biliyorsunuz kanıtlandı. Haberin var bundan.
Hayır yoktu. Kafa sallıyorum ama yoktu.
Ha, o zaman bu hemen söyleyelim. Bunu belki senin haberi olmayan kardeşlerimiz vardır.
Söyle, söyle, söyle.
Çok eski bir şey olduğu için bu herkes biliyor zannediyorum. Bak 3 kap var, 3 su var.
Hı hı.
Bir pirinç var işlerinde. Japonlar bir deney yapıyorlar. 3 suya bir ay boyunca farklı konuşuyorlar. Birinci suya iyi konuşuyorlar. Günaydın, nasılsın, çok tatlısın, ne kadar güzelsin.
Ha, tamam hatırladım. Evet, evet, evet.
Öbür suya Allah belanı versin. Defol git buradan. Saçımı süpürge ettim sana falan. Üçüncü suyu da görmezden geliyorlar. Görmezden gelen su hemen söyleyeyim çamur oluyor. Pirinç var ya içinde. Çamur oluyor.
Aa, suda.
Göreceksin orada.
Onu çiçeklerde falan biliyordum.
Kötü konuşulan su kararıyor, gri oluyor. İyi konuşulan su parlıyor. Şimdi bu dediğim gibi bu çok bilinen bir şey. Şimdi söylemek, duymaya hazır olduğumuz şey de bence ilk defa duyacağınız bir şey. Suyun düşünceye de tepki verdiği kanıtlandı. Yani niyetinizi anlıyor. Bizim de dörtte üçümüz su olduğuna göre bize iyi gelen insanlarla güzel düşüncelerle yaşayalım. Kapat.
Teşekkür ederim Ceyhun.
Kapat, canımı sıkma benim. <laughs>
Haftaya başka bir sürpriz konukla görüşmek üzere.
Böylesi gelmez ama.